Benim kişisel bir tane bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi benim kanalıma bakarsanız bir tane video attım. Bir videodan önce ikinci oyun. Ben normalde şöyle söyleyeyim. Yani yorumlarını okudum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ki ben biraz kafasızlık yaptım. Ben normalde edit yaptım. Vallahi edit yaptım. Tamam. İşte. Ondan sonra ben inan şimdi ben size bunu fotoğraf koyarım. Arda'ya falan attım. Vaktini atarım. Ben onu atacağım. Gitmişim yanlışlıkla YouTube'dan atmışım. Sonra çok izlendi diye ben kandırmadım bunu. Sonra yorumlarına baktım ki yani şu an fotoğrafını görüyorsunuz. Eskiden orada şey yazıyordu. Eskiden çekemedim. Çünkü ben böyle bir şey olacağını bilmedim. Çekemedim. İşte şu an yazdıkları ve şu an üç saat önce zaten düzenliğini yazıyor. Tüm fotoğraflarını benim yazıyor. Nasıl koydum diye ismini ben hepsinin yani bunlar ekmek kazandırmıyor çünkü o olduğu için yani bunları şey yapacağım zaten, küfürleri falan yazmış. Kendisini zaten bildirdim ben. Bunu ilk başlarda arkadaşlar yani çok ünlü olduğu için ben hani sesini arayayım dedim. Ben yapmak istedim. Hatta ben onların hep daha iyisini yapacağım yarın. Yani, yani ses arıyordum, ben ses bulamadım. Gittim sonra önüme bu çıktı şorttan gezerken. O yüzden ben onun sesini aldım. Çünkü bakın diyordu ki sesini alabilirsiniz diyor. En hatta bunu şu an düzenleyini diyor yani. Bana buradan yalan atmaya çalışma. Yani küfür yazmışsın, bir de bağırı bağırı yazıyor ya. Allah. İkincisi şu an görüyorsunuz yine ekrandan fotoğraf çekmiştim. Ee, bazıları bir şey yazmıştı işte neymiş tehdidi. Bunu sahibi üç gün içinde işte şey yapması telefon açmış. Arkadaşlar bunun yazanı işte oncayını çekeceğim hatta. üç gün geçmiştir hocam. Ne bir telefon ya biliyorum ki oldu yani. Alakası bile yok. Gelmiş bana <laughs> artistlik yapıyor. Biri yeşil ekran dedi. Arkadaşlar kanalın şortu iz, izlemeyen bir insan gelmiş on bin aboneye yüzüm göstermeyeceğim dedim. Ki yani bu birkaç olaydan sonra onu açıklarım yani. Göstermeyeceğim. Oralardan yani. Yapay zekadan dolayı. Yani bana da bilmem ne yapacak. Arda yapıyor kardeşim. Gösteriyor sonra diyor. Yani şey, ulan enayi gerizekalı herif. Kendisi burada video çalmış. Bize bana şey yapıyor. Burada o adamla yani Enayim ne yani? Şunu şuradan söyleyeceğim. Yarın atacağım videoda kim çalıntı mi baksın. İkincisi bana ucunu videosu kim tam Samet Karataş. Adam bilmeden şey yapmış. Hem Samet abi yani bir şey yapmaz söylerime satırlar silerim kardeşim. Akılları yok yanımda. Onun hakkında söylemek isterim o adama. Böyle küfür falan ediyor yani. Bundan sonra ben ses çalmayacağım kardeşim yani. Sesi açacağım. Kendi videosunu kullanırım ama sesi bulup ekleyeceğim yani. Kardeşim. Gelmişsin yani ilk başta böyle burada bence böyle bir şey yapacağı kesin çünkü yorumlar durdurmuş enayi. Yani kişi söyledim kişi yani bundan sonra direkt inanmayın. Yani bir söyleyeyim. Hatta ben size şimdi kaç tane kayıt aldığımı göstereyim. Yani görüyorsunuzdur şimdi yani arkadaşlar. Ben bunları açıklamak istedim. Yani bilmeden şey artistik yapmayın. Artistik yapmayın lütfen. Bilmeden bir şey söylemeyin. Yani saçma sapan konuşmayın, bir şey bilmeden yapın. Yani ben bunu editlerim. Zaten koyarım şimdi. Saçma sapan konuşuyor kardeşim. Bir insanın kafası hiç olmaz mı yani? Bu araba istemez yani. Abi bir şey biliyorsanız yani adam konuşsun. Bir şey bilmeden gelmiş diyor. Biri gülüyor. Saçma ismi biri e-post ha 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 diye bir şey mi koydu kardeşim? Evet, bu büyük harflerde bu. Tabii ki de ben gösteremiyorum. İsmi öyle değil. Burada değişik bir insan. Yani değil işte, klasik şey yani. Yani devam etmeye çalışması. Burada kesinlikle hata. Hiç korkmuyorum ben. Evet oğlum, bana ne? Bana atarım ben de. Yani söyleyeyim. Önünüze bir çıkarsa bu yorum görürsünüz direkt çıkın yani. Ben bir şey dedim işte, gelip Google'dan şarkı şeyi var, arayıcıya tıklayın. Oradan direkt yapın yani. Adamın sesini açın bile. Bunu yapın abi yani. İşte bunu söyleyeyim. Görüşürüz bak işte yani. Bunları bildirmek istedim. O da video mu atar? Yoksa yorumlara mı yazar? Bilmiyorum. Yani görüşürüz bak işte. Burada şunu söyleyeceğim son kez. Ben adam yorum attım.
Adam yani çaldım video attım. Birisinin küfürünü yazmış. Yani yanlış hatırlamıyorsam bakacağım. Fotoğrafını koyarım şimdi onu, yani bilmiyorum bakın. Onu bilmiyorum. Bir şey demişti. Ben onu öyle şakasına cevap verdim. O da bana yazsın diye. Arkadaşlar şu an ben bir yok. Yarın video çekeriz zaten. Bugün zaten Arda da video diyor artık. Yani onu söylemek isterim. Yani küfür yazma, telif atma, sakince anlat. Ben sana sakince anlatayım. Cevap vereceksin. Ya da korkak edeceksin ki sonra diyeceksin tavsiyem hiç etme. Bu işte. Yeni burası görüşürüz. Bay bay diye. Şimdi şu an görüyorsunuz diyor ki izin almadı. Kanka yaklaşık sen ne diyeceğim biliyor musun? Küfür etmeyeceğim. Ama biraz beyni biraz anlayacaksın şimdi orayı. Burada ne yazıyor? üç saat önce düzenlendi yazıyor değil mi? Peki bundan ne yazıyor diyorum altında? En sonunda ses kullanım yazıyordu. Hoppala. Kardeşim sen gidiyorsun millete küfür ediyorsun. üç saat önce değiştirmiş. Bir de sanıyor ki arkadaş o videosu çal sanıyor. Ulan enayi, like tuşu yok, bir şey gözükmüyor. Hiçbir şey yok. Orijinal videosu burada. Size gösterdim. Hatta şey, beyin algılamış direkt tekrardan gösteriyorum. Bundan bir sürü var. Hatta WhatsApp'tan çekip koydum. Bunu şu an koyuyorum buraya. Gördün mü kardeşim? Bir de diyorsun ki yine almadı, bir daha çalma. Daha güzelini yapacağım. Tamam ses. Yine almadı. İşte görüşürüz. Bay bay diyeceğim yani. Yani kardeşim adam.
Zaten geçeceğim diyorum ben buna. İşte bir de ben gidip bunları kişi yapıyorum ya, ben bir şey de aslında. İkincisi yani şimdi çok hatırlamıyorum. Geçti üç saat önce verdim, ben sonra verdim cevabını. Bir de ne şarkı benim diyor. Şarkı benim diyor. Almadım. Ulan edit sen yaptın, ben sen çaldın. Kardeşim kanıtını göster. Ben sadece müziğini aldım. Ulan şarkının sahibi sana bir yamur gönder götürür kardeşim yani. Ben bugün bunu yazacağım. Eğer senin şeyin çıkmazsa yüzde Rus diye onu bir sürü yani. Bu sefer ben internetten alacağım. O zaman ne diyeceksiniz? Yani. Hmm.
Bir de bir de o çal bunu. Zaten seni çal, bir daha çal, çalmayacağım ki ben. Kardeşim Allah'ım kafayı çocuk ya. Yemin ederim Enes Batur video çalıyordu <laughs> gibisini. Hmm.
Bakın buraları böyle bozuk oldu mu düzeldin eğilimde.
Bir de bakacağım ben buna. Başka ne yazmış, en pis gibi şeyler var. Yüzünde olmadı. Çıldırtacak kardeşim ya. Arkadaşlar şimdi ben bunu artık bu kadar yapacağım. Çünkü artık etlemekten bıktım ya. Yani söyleyeyim. Ha, başka cevap edeceğim ve kardeşim. Hadi bu zaman değiş vereceğim. Yani değişmiş. Daha yeni uyandım. Ne hatırlamıyorum. Görüşürüz bak işte ya.
Son kez söyleyeceğim. Başlayamayacağım artık. Video bir saat olacak. Reklamlar çok uzun sürecek o yüzden. Ee, video kendisi çalmış şurada görüyorsunuz ekranda. Yani
Ne misin bana yapıyorsun oğlum.
What it is, what it is, what's up, dog?
Ve çalma diyorsun.
Out of line, get brushed off.
yani.
Come raw, still shine when the sun Keep the vibe real strict like the gun laws.
Görüşürüz. Yani.
Unsolved.